Bugün sizi tarihin en sıra dışı figürlerinden birinin deli mi yoksa dahi mi olduğu hala tartışılan bir imparatorun hikayesine götüreceğim. Hazırsanız Roma tarihinin en karanlık yüzlerinden biriyle tanışalım. İmparator Caligula. Roma İmparatorluğu'nun başına geçen her hükümdar, gücün cazibesine kapılmış olabilir. Ama hiçbiri Caligula kadar uçlara gitmedi. Milattan sonra otuz yedi yılında tahta çıkan Gaius Julius Caesar Augustus Germanicus, yani halk arasında bilinen adıyla Caligula, tarihe deli imparator olarak geçti. Ancak bu delilik mi, yoksa güç sarhoşluğunun doğal bir sonucu muydu? Caligula, İmparator Tiberius'un evlatlığıydı. Çocukluk yıllarında orduyla birlikte büyüdü ve askeri sandaletler giydiği için ona küçük bot anlamına gelen Caligula lakabı takıldı. İlk başta halk tarafından çok sevildi. Tiberius'un karanlık ve baskıcı döneminden sonra Caligula'nın gelişi bir umut ışığı olarak görülmüştü. Hatta tahta geçtiğinde Roma halkı onu neredeyse bir kahraman gibi karşıladı. Ancak birkaç ay sonra işler değişti. Caligula'nın ciddi bir hastalık geçirdiği ve bu hastalıktan sonra tamamen değiştiği söylenir. Deliliğe varan davranışları başladı. Kendini tanrı ilan etti. Tapınaklar yaptırdı. Senato üyelerini kendi tanrılığına tapmaya zorladı. Ama bunlar sadece başlangıçtı. Caligula, atını senatör yapmakla tehdit etti. Hatta bazı kaynaklara göre atı Incitatus'a altın bir ahır, mücevherli tasmalar ve özel hizmetçiler bile sağladı. Bu senatoyu küçümsemek için yapılmış bir aşağılama mıydı, yoksa gerçek bir delilik miydi? Hala tartışılıyor. Sarayda düzensiz partiler veriyor, düşmanlarını arenada vahşi hayvanlara attırıyordu. Halk, ilk başlarda onun deliliğini eğlenceli bulsa da zamanla korkuya kapıldı. Çünkü Caligula'nın gazabına uğrayan herkes yok oluyordu. Yönetimi hem ekonomik hem de ahlaki açıdan Roma'yı yıpratmaya başlamıştı. Sonunda, yalnızca dört yıl süren iktidarının ardından yirmi sekiz yaşındayken kendi muhafızları tarafından suikaste uğrayarak öldürüldü. Onun ölümü bile Roma halkı için bir rahatlama olmuştu. Caligula, gerçekten aklını mı yitirmişti? Yoksa gücü bir tiyatro gibi kullanarak herkesi aşağılamayı mı seçmişti? Sizce mutlak güç her zaman çürümeye mi yol açar? Yorumlarda buluşalım.